Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir şey oynuyoruz. Save the Brainrot diye bir oyun oynuyoruz. Brainrot'u kaydet diye bir oyun. Şimdi bugün kas çalışacak. Kası ne yapacağız ya? Kası bilmiyorum. Tıklıyorum. Otomatik tıklama. No. Rahatladım ya. Otomatik tıklama varmış. Ve şimdi bunların kafes 200 can. Bunu kaldırabilir miyim? 200 can deyince beni. Yeter mi? Ne oluyor? K geldi ama ya. Çok fazla iyi. Ne haber? Seni kurtarmak istiyorum. Ben yumurtlayabilirim. Aha. Yuhu. Gel buraya canım benim. Seni götüreceğim base'ime. Fluri Flura. Ne lan? Bu beyin tüccarı mı? Nasıl beyin tüccarı? Of, kaç para veriyor bana? Çok iyi para veriyor. Tıklayamaz, tıklamaya çok. Oo, onu almalıyım, onu almalıyım, onu almalıyım, onu almalıyım. Onu almalıyım. Bir yumruk. Vur, vur. Vur. Daha çok canlıya göre gidebilirim bence. Artık şimdi de. Şimdi tek iki vuruşa iniyor zaten. Kafese. İki değil de üç vuruşa falan iniyor. Of, aferin. Aferin. Sen ne istiyorsun hello? Ya beni de etkinliğe katıl. Hacım ben onu nasıl alayım? Kılıç döndür. Param param. Double. O ikisi. Ulan benim param var. Alırım. Birazcık da param yok. Aa, elma. Nasıl yediriyoruz? Nasıl yediriyoruz? Gel. Gel. Dur dur. Elmayı yesene. Ne yapmaya çalışıyorsun? Elmayı ne yapacağım ben? Elma. Elmayı ne yapacağım ben? Elma boşuna geldi. Al elma. Yes. Yes. Ha tamam, yedi şimdi. Daha çok mu veriyor lan? Oo, 12 artmış. Daha ne daha çok. Biraz kasılalım. Değil mi arkadaşlar? Ben çok kaslıyım zaten. Doğuştan kaslı varım ben. Doğuştan kaslıyım. Bak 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 bak. Abicim bak. Bak bak.
Bak. Doğuştan kaslıyım. Onu getiriyor. Şimdi güçlü şeylere gitme vakti. Oo. Ama. Hayır, hayır. Ya gitme. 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 Onu kırmaya çalışacağım. 400 gücüm var. 400 güç. Hadi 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 hadi, 40 saniyede kırarız. 40 saniyede kırarız. 40 saniyede kırarız. Çok rahat. 280 veriyor. Hadi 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 hadi. Yumrukla koçum, yumrukla. Vur vur vur. Vur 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 vur. Vur. Açacağız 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 açacağız. Ve uy. Koş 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 koş. Çalamazlar ki zaten. Ben neden bu kadar telaşlıyım? Çalıyorlar mı? Çalabiliyor muyum? O parayla da. Onu küfür edecektim oğlum, bu ne? Tatlısı. Nasıl? 3000, 3000. Senden 4000 şimdiden. Kapasitemizi upgrade'leyelim hadi. Tamamdır. Bir tane de şey alalım. Dumbbell alalım. Of. Oh. Ama 100.000 istiyor ya. Hello. Ulan benim param yok, benim param yok. Benim param yok. Senden bir paramızı alalım. Sen de ver paranı. Ha, tamam. Lan. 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 Ha, buradaymış. Korktum. Trolleme için gitti diye korktum ya. Ne diyor anlamadım. Ne çıktı? Ya. Döndüreceğim, döndüreceğim ablacığım, döndüreceğim. Döndürmek istiyorum. Bir. Tam döndür. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Hadi. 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 Sıradan çıktı ama ayıp ya. Çok ayıp. Yakla. Oo, abicim bir de parasını arttırıyor. Her aldığımız zaman. Nasıl iş? Yapmaz. Yapın. Yapın. 40. Hangisi mantıklı? Daha yakın. Vur, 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 vur. Aa, iki katını çıkartıyor lan gücümüzü. Yok. 1,5 falan da katını çıkartıyor. İyi yine de. Bayağı iyi.
Kır kır kır. Tamam, kır. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bunu da götürelim. Biraz. Ne diyor? Ha, kanay kılıç. 50 kat hasar. Wow. 700 Robux ne? 700 Robux dedim yanlış. Robux. 500 gücüne geldik. Hadi. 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 Ya başarısın Ömer. Başarısın. Arkadaşlar adım bir de Ömer ha. Haberiniz olsun. Hadi. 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 1000 güç. Aa, para gitmemiş de neyse. Hadi. Hadi 1000 güç. 1000 güç. 1000 güç. Hep 1000 güç. Hepsini avlayabilirim. 60 bini avlayabilir miyim? 60 bini avlayabilir miyim? Onu avlarsam çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Tek avlam neden tek avlam? Bana da Dolphin da ben geldim seni kurtarmaya. Kırıyorum hadi. Hadi çık. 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 Çık dışarı. Çık. Ne nasıl? <laughs> Ya tam alıyordum ya. O ne gamba bu. Kustum. Kustum oyuna, kustum. Oyuna kustum. Ağladım. <laughs> Ya abi ya tam alıyordum ya. Tam alıyordum ya. Tuttum gidiyor, güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin. Hadi. Almayayım seni Globo Frito Drillo. Glorba meyve kazması. Kazma kıvılcımı. Steal kıvılcım diye geçiyor ama. Hadi hadi hadi. Bunu alalım belki. Bunu alırız. Hadi. Hadi hadi. Yes. Hadi hadi hadi. Götür götür götür. Beyze götür beyze götür beyze götür. Oğlum sanki bizi çalacakmış gibi diyorum ya bir de. Bırakabiliyoruz. Lan. Koş koş koş. Oo, keşke onu alsaydım. Keşke onu alsaydım. Oğlum. O çıkmış ya. Nereden bilecektim ki onu çıkacağını? Direkt koşuyoruz onu. Geçelim. Hadi. 12 saniyede biz nasıl alalım ya? Abi almış bile.
Ulan hadi hadi içten kuruyorum, içten kuruyorum iç. Lan. Hayır, ben bunu almayacağım. Kaç veriyor? 940, 940, 940, 40, 40, 40, 40, 40, 40, götür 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 götür, ona bırak, ona bırak. 940 veriyor. 940 lira. Bunun altınısı. 5000 can, 90 bin can. Hadi. Seviye 4, 1400 seviye. Sonra ya söyleyemedim. Artıyormuş. Of, ver. Bir. Bir. Paranı ver. Paranı ver. Turmero Turlicina. Ver paranı damlacım. Double. Aldık nadir. 1 milyon ama abartı. Buraya bir şey diye bir şey var. Yeni kılıç istiyorum ablacığım. Yeni kılıç. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Yardım edin. Neyse. Ya yine parası attı. Hadi bak bir şey çıksın. Hadi güzel bir şey çıksın ya. Hadi. Yes. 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 İşte bu. Ondan biraz kasalım. 90 90 veriyor. Az veriyorsun. Birazcık duralım, kasılalım. 2 dakika bekleyelim. Hadi hadi hadi. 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 Hayır Fulla, neden yatıyorsun ki? Bir insan neden yatar? İşte bir iştesin şu anda, bana para kazandırıyorsun. Ablacığım bana yükseltmek için ne vereceğini söyle. Stop. Ya ben bunu ne yapayım? Ben bunu ne yapayım şu an?
Tamam, iyi, birazcık aldık birazcık. Nerede bizim mini bombardimimiz? Ay, kaçıyorum. Lan ben doğru üstüne tıklayacaktık. Al. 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 Oo, büyüdü lan. 2000 veriyor. 2000 veriyor. Çekil önümden, çekil oldu. Of of of. Büyüdü en büyük bu. Abinize karşı saygılı olun. Ben biraz daha alırım. Bir tane kaldı zaten. Fakir. Hadi büyüyoruz. Al. Ye. Ya, yiyemiyorsun ya. Hangisi en çok veriyor? Ondan sonra Tormento çarpma. Taralamelo Toribicina. Yok. Bravo Frutta Drillo'ymuş. Al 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 al. Of. Ne için ne istiyor? Hemen ışından. Ya oğlum, Robux'uymuş ışından. Orada orada orada. 3 milyon can, 3 milyon can, 3 milyon. 3 milyon can. Ne? Hadi hadi, vuruyoruz vuruyoruz. Belki alırız ya. Belki alırız. Belki. Ya da 10. 11. Ha, vur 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 vur. Bunu alsak zenginiz. Bunu alsak zenginiz. Bunu alsak köşeye döndük. Bunu alsak köşeye döndük. Yok, buna dönmüyoruz da. Seviz. Hayır, git git, yalvarırım git. Yalvarırım git. Git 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 git. Yumrukla vuruyorsun bir de. Utanmaz. Yumrukla vuruyorsun. Bunu ben alacağım. Git, git ya, git ablacım ya. Ablacım neden neden? Neden mesela? Vuramıyor muyuz? Gel abla. Ya. Abla bırak onu. Abla bırak. Bırak onu. Bırak. Ya ama. Abicim 14.000 veren şeyim var. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun ya? Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Evet, şimdi kapatmam.